İlk iki maçımız gayet iyi gitti. Bundan sonra da umuyorum ki gayet iyi gidecektir maçlarımız kardeşlerim. İlk iki maçımız tuttu şu an itibariyle. Yarının karşılaşmalarında da kardeşlerim ilk maçımızda ev sahibinin ben evinde her türlü ilk yarıdan bir gol atmasını bekliyorum. Deplasman çok kötü durumda. Tabii bu istatistik maçımdır kardeşlerim bunlar. Kupon falan değildir. Buradaki pek çok takımı izlemedim. Benim kendi istatistik analizlerimden çıkarmış olduğum sonuçlardır. Maç özetlerini falan izledim. Baktım şöyle ne oynuyorlarmış. Hangi taktiklerle oynuyorlarmış. Nasıl diziliyorlarmış. Sakat cezalıları var mıymış? Bunları araştırdım. Bu şekilde çıkan sonuçlardır. Tabii benim farklı farklı oran analizlerim var. Hani hepsinin ortaya karışık bir sonucu olarak zaten Selim Demir analizi olmuş oluyor kardeşlerim. Burada ev sahibinin ilk yarısı. Ya ben ilk yarıdan değil de hani ben her türlü ev sahibinin kazanmasını bekliyorum da bir tane Nesine editörünün şeyini gördüm, tahminini. Ev sahibi birinci yarı gol 0.5 üst. Çok mantıklı geldi. O yüzden bunu aldım kardeşlerim. Başakşehir'in de her türlü ben Giresunspor'u yenmesini bekliyorum yarın. Bu Giresunspor'un, bakın bu Giresunspor'un ne arkasından gidilir ne önünden gidilir. Karşılıklı gol dersin atamaz. Yenilir dersin yener. Yener dersin yenilir kardeşlerim. Yarın da pazartesi, esasında bu maça hiç bulaşmak istemezdim ama şimdi bunu vermesem aynı bugün Fenerbahçe'ye Beşiktaş'a ettiğiniz gibi abi Başakşehir ne olur? Ya kardeşim al verdik. Başakşehir bu olur. Ama Giresunspor'un ne önünden gidilir ne arkasından, onu sizlere söyleyeyim. Bugün pazar günü Beşiktaş'a da Fenerbahçe'yi de ben katıl butonunda verdim. Katıl butonuna gelsene kardeşim. Ha, katıl butonuna gelsene. Bahislerimizden yararlansana. Yani çok para mı istiyoruz? Elfsborg Helsingborg maçından da bir Elfsborg galibiyeti bekliyorum ama direkt Elfsborg'un 2 gol atarını aldım kardeşlerim. Hiç tarafını beklemiyorum. Ben Elfsborg'dan 2 gol bekliyorum kardeşlerim. Hani Helsingborg atar atamaz. Bunların çok bizi bağlamamasını istiyorum. O yüzden Elfsborg'un 2 gol atarını sizlere öneriyorum kardeşlerim. Midtjylland'ın da ben Odense'ye 2 tane atmasını bekliyorum. Direkt Midtjylland galibiyeti de alınabilir burada. Ya Odense'den ben gol beklediğim için böyle bir tercihe gittim. Ama Odense atamasa da bir şey diyemeyiz. 1-0 da bu maç bitse bir şey diyemeyiz. O yüzden maç sonu 1 de alma durumunuz oluşabilir. Canınız nasıl isterse. Kendiniz de analizlerinizi yaptıktan sonra canınız nasıl isterse o şekilde Bu maçı da gündeminize alma ihtimaliniz olabilir kardeşlerim. Tabii ki pazartesi bültenlerinde mislilerimizi düşük tutuyoruz. Her zaman mislilerimizi düşük tutuyoruz. Bakmayın benim 3000 5000 bastığıma. Bizimkisi hastalık. Benimkisi hastalık kardeşlerim. O yüzden ben yüklü giriyorum. Ama girmeyin. Hiçbir zaman için hiç kimseye kaybedince de yüklü kaybediyorsunuz. Evet, kazanınca yüklü kazanıyoruz ama kaybedince de yüklü kaybediyorsunuz. Ha, benim kasam müsait kaybetmeye falan toleranslı bir kasam var. O yüzden benim için çok bir sıkıntısı olmaz. Ama misal kasam 5000 3000 lira bir maça basmak olmaz kardeşlerim. Kasanızın en fazla 6'da 7'de biriyle oynayın diye her zaman için tavsiye ediyorum. İdeali 10'da biridir. Kasanın 10'da biri en idealidir kardeşlerim her zaman için. Norrköping'in de ben Djurgården'a gol atmasını bekliyorum. Djurgården zaten atar. Bu maç karşılıklı gol olur kardeşlerim. Ben bugün için en güvendiğim maçlardan biri Norrköping Djurgården karşılaşmasının karşılıklı golüdür. Bu arada videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Lütfen bir adet beğeni, bir adet yorumu çok görmeyin kardeşlerim. Bu arada Levante ile Başakşehir'in ilk yarı maç sonucunu yazın yorumlara. Bileni yine full paketimi alacağım. Levante ile Başakşehir'in maçlarının ilk yarı maç sonucunun ikisini birden bileni katıl butonuma full paketimi alacağım kardeşlerim. Levante Sporting Gijon maçından da karşılıklı gol bekliyorum. Oranı da gayet güzel, 1.74 denenmeye değer kardeşlerim. Levante evinde atar. Sporting Gijon da atar. Bu maç var olur kardeşlerim. Bence günün güvenilir bahislerinden bir tanesi Levante Sporting Gijon maçı olabilir yüksek orandan. Yani değerlendirilmeye müsaittir kardeşlerim. Son olarak da Fluminense yenilmez kardeşlerim. Çok güzel oran açılmış. Normalde ben tüpçü olsaydım bu oranı açmazdım. Fluminense bence yenilmez kardeşlerim. Ha, Sierra evinde tehlikeli. Yenebilir mi? Yenebilir. Ama çok düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ben Fluminense'nin oyununa güveniyorum. Yenilmeyeceğini düşünüyorum. Görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.